Merhaba sevgili öğrenciler, Fen Bilimleri dersinde sizlerle duyu organlarımız ve görevleri ve duyu organlarımızın sağlığı konusunu tekrar edeceğiz. Birinci dönem bu konumuzu işlemiştik. Şimdi yeniden hatırlamak için bakalım neler öğrenmişiz. Canlı olarak dış dünya ile ilgili bağlantımızı 5 duyu organımız sağlar. Duyu organlarımız 5 tanedir. Bunlar göz, görmeyi sağlar, kulak, işitmeyi sağlar, burun, koklamayı, dil, tatmayı, deri, dokunmayı sağlar. Duyu organlarımızdan deri, vücudumuzun tamamını kaplarken diğer duyu organlarımız sadece başımızda bulunur. Kısacası başımızda bütün duyu organlarımızı bulundururuz. Bakın başımızın dış kısmı da deriyle kaplı olduğu için 5 duyu organımızın hepsi başımızda bulunur. Şimdi bu duyu organlarımız nelermiş sizlerle inceleyelim. Evet, gözümüz. Göz, çevremizdeki güzellikleri, renkleri, varlıkların büyüklüklerini görme duyu organımız göz ile algılarız. Kaşlar, kirpikler, göz kapağı ve gözyaşı görme organımız gözün yapılarındandır. Evet, görme duyu organımız gözdür. Çevremizdeki ışığı gözümüzle fark edebiliriz. Gözümüz renkleri ayırt edebilir. Bakın burada görme olayını inceleyeceğiz. Işık cisme çarpıyor. Cisimlere çarpan ışığın yansıyıp gözümüze gelmesi ile de çevremizdeki eşyaları görüyoruz. Karanlık odada hiçbir şey göremeyiz. Gece karanlık bir ortamda girdiğimiz zaman odadaki hiçbir varlığı göremeyiz. Ama ışığı yakarsak odadaki bütün eşyaları ayrıntılı bir şekilde görebiliriz. Demek ki görme olayının olabilmesi için ışığa ihtiyacımız var. Evet, gözümüz bir kamera gibi çalışır. Işık cisimlere geldiği zaman cisim gözümüze yansıtır bu ışığı. Mercek kısmından gözün içinde görüntü oluşur. Bakın arka kısımda retinada görüntü oluşuyor ve biz bu şekilde cisimleri görmüş oluyoruz.
Evet, bizim için çok önemli olan organımız gözün sağlığına da dikkat etmemiz lazım. Televizyona çok yakından bakmamalıyız. Gözlerimiz bozulur, kanlanır. Bu yüzden televizyonu uzaktan izlemeliyiz. Kitap okurken kitabı gözümüze 30 santimetre uzaklıkta tutmalıyız. Bakın, çok yakından kitap okuduğumuz zaman göz sağlığımız açısından zararlı olur. Yeşil kitabı okuyan çocuk doğru okuyor. İlk baştaki uzaktan okuyor. İkinci çocuk doğru mesafeden, üçüncü ve dördüncü, beşinci çocuksa çok yakından okuduğu için bunlar da yanlış okumuş oluyor kitaplarını. Evet, gözümüzü güneşten korumalıyız. Gözümüze gelen zararlı ışınlar göz sağlığımızı olumsuz bir şekilde etkilediği için muhakkak güneş gözlüğü kullanmalıyız güneşe bakarken. Ama aldığımız güneş gözlüğü kaliteli olmalı. Rastgele bir güneş gözlüğü de alırsak bu da yine gözümüzün bozulmasına sebep olur. Yüz havlumuz temiz olmalıdır ve kendimize ait olmalıdır. Yüzümüzden, yani burnumuzdan, gözümüzden, ağzımızdan zararlı mikropları alabileceğimiz için kendimize ait temiz bir havlu kullanmalıyız. Başkası hastaysa bunların havlusunu kesinlikle kullanmamalıyız. Evet, diğer duyu organımız kulak. Çevremizdeki sesleri algılayan duyu organımız ise kulaktır. Kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı gibi yapılardan oluşur. Kulağımızın birinci görevi işitmedir. Bu görevin yanında kulağımız vücudumuzun dengede durmasını sağlar. Evet, bakalım nelermiş bunlar. Evet, duyma organı kulaktır. Çevremizdeki sesleri kulağımızla fark ederiz. Kulağımız sesleri ve geldiği yönü ayırt edebilir. Evet, kulağımız sesleri ayırt edebilir dedik. Yani işitmeyi kulağımızla sağlıyoruz. Konuşma ile işitme arasında da sıkı bir ilişki vardır. Doğuştan işitme engelli olanlar hiçbir zaman konuşmayı öğrenemezler. Bir ses kaynağından çıkan ses dalgaları kulağımıza ulaştığında sesi duyarız. Evet, kulağın yapısını inceliyoruz. Az önce bahsetmiştik, kulak zarı, kulak kepçesi ve kulak yolundan oluşuyordu. Kulaktan çıkan ses kulağın zarına ulaştığında kulak zarını titretir. Bu titreşim sinyallere çevrilip sesi duymamızı sağlar. Sesin kulağımıza ulaşmasını sağlayan yapı da kulak kepçesidir. Ses kulak kepçesinden kulağımıza ulaşır, kulak yolundan kulak zarına geçer ve kulak zarına ulaştığında da zar titrer ve biz duymayı sağlamış oluruz. Evet, kulak sağlığımızı korumak için kulağımızı aşırı yüksek seslerden korumalıyız. Uzun süre kulaklık kullanmamalıyız. Kulak çubuğunu kulağın içine sokmamalıyız. Çünkü bu kulak zarımıza zarar verebilir ve işitme kaybına sebep olur.
Evet, burnumuz. Çevremizdeki güzel ve kötü kokuları burnumuzla algılarız. Burun koku alma duyu organıdır. Koku alma görevinin yanında burnumuzda soluk alışverişi yaparız. Yani nefes almamızı burnumuz sağlar. Koku alma duyu organımızdır. Çevremizdeki kokuları burnumuzla fark ederiz. Evet, koku taneciklerinin burnumuza ulaşması ile kokuyu alırız. Burnun yapısı. Bakın, burun boşluğunda koku tanecikleri var. Biz bu çiçeği kokladığımız zaman koku tanecikleri sayesinde koku alma hücreleriyle çiçeğin kokusunu ayırt etmiş oluyoruz. Burun sağlığımız. Burnumuzun içinde kıllar bulunur. Bu kıllar havadan gelen kirli, mikroplu tanecikleri tutar. Aynı zamanda havayı ısıtarak bizim akciğerlerimize soğuk hava ulaşmasını engeller. Bu yüzden burnumuzun içindeki kılları koparmamalıyız. Soluk alırken burnumuzdan almalıyız. Evet, az önce de bahsettiğimiz gibi burun havadaki tozları süzer ve havayı ısıtır. O yüzden ağzımızdan değil, muhakkak burnumuzdan nefes almamız lazım. Burnumuz darbe alıp kanarsa en yakın sağlık kuruluşuna gidip sağlığını ihmal etmemeliyiz. Evet, diğer bir duyu organımız dil. Yediğimiz yiyeceklerdeki tatlı, tuzlu, ekşi ve acı tatları dilimizle algılarız. Dilimiz bizim tat alma organımızdır. Aynı zamanda bu asli görevinin yanında ağzımıza aldığımız lokmaları çiğnememize ve konuşmamıza yardımcı olmak için dilimiz vardır. Evet, dilimiz tat alma organıdır. Yiyeceklerin ve içeceklerin tadını dilimizle alabiliriz. Dilimizin üstünde tat tomurcukları vardır. Bu nedenle dilimiz pütürlüdür. Dilimize yiyecekler ve içeceklerin tadı tomurcuklar sayesinde hissedilir. Evet, şimdi dilimizin yapısını inceleyelim. Dilimizin ön uç kısmı tatlıyı, ön, arka, sağ ve sol bölümü tuzluyu, orta, sağ ve sol bölümü ekşiyi ve en arka kısımları ise acı tadını algılar. Dilimizin sağlığını korumak için aşırı sıcak yemekleri yememeliyiz. Eğer aşırı sıcak yemekleri yersek tat alma tomurcuklarını zarar vermiş oluruz. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına bakmamalıyız. Kimyasal maddeler dilimize zarar verir. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de fırçalamalıyız.
Evet, son duyu organımız deri. Deri dokunma duyu organımızdır. Vücudumuzun bütün her yerini deri kaplar. Dolayısıyla deri bulunduğu her yerde maddelerin sertliğini, yumuşaklığını, sıcağı, soğuğu, düzlüğünü, pürüzlüğünü algılar. Derimiz aynı zamanda vücudumuzu dış etkilerden korur. Evet, dokunma duyu organımız deridir. Eşyaların sıcaklığını derimizle fark edebiliriz. Varlıkların sert, yumuşak, pürüzlü, pürüzsüz olma özelliklerini de derimizle ayırt edebiliriz. Evet, derinin yapısı. Derimiz kan damarları, yağ dokusu, kıl kökü, ter bezleri ve sinirlerden oluşur. Dokunduğumuz zaman varlıkları algılamamızı sinirler sağlar. Derimiz sadece dokunmaya yaramaz, çok önemli görevleri de vardır. Bütün vücudumuzu sararak korur, az önce bahsetmiştik. Vücudun ısı dengesini sağlar. Yani vücudumuzu aşırı sıcaktan ve soğuktan korumalıyız. Bu da vücudumuzun ısı dengesini sağlamamızı sağlar. Solunuma yardımcı olur. Güneşten aldığı D vitamini derimizde geçerek vücutta üretimi sağlar. Evet, deri sağlığımızı korumak için neler yapmalıyız? Derimizi temiz tutmalıyız. Haftada en az bir kere banyo yaparak vücut temizliğimize dikkat etmeliyiz. Ve dışarıdan geldiğimiz zaman, pis şeylere dokunduğumuz zaman muhakkak ellerimizi yıkamalıyız. Yaralanmalara karşı derimizi korumalıyız. Yaralarımızın bakım ve tedavisini yapmalıyız. Vücudumuzu yanma, kesilme, yaralanma gibi tehlikelere karşı korumalıyız. Eğer derimizle ilgili bir sorun yaşarsak cildiye doktoruna muayene olmalıyız. Güneşe çıkacağımızda güneş kremi kullanmalıyız. Güneşin zararlı ışınlarından vücudumuzu korumak için güneş kremini muhakkak kullanmalıyız. Evet sevgili çocuklar, konu tekrarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.